Ay, bir kardeş Babil'e öfke akar ama balkonunda barış doğarsa kar. Çimento ziyon olur, ışık parlar yukarı gel kardeşim. Kıta bir sisteme karşı sevgi ekenler, bahçenin üst katında ekip yaşar. Frida kalpleri ateşle yanar, ketenka taşındı arar rastayı. Yeni kralı sevgiyle sarar sabayı ganca. Toprağın içinde şifa, beton arasında dua çıkar safça. Kara çiçekle katı koku taşır, dal olur mezmur Babil'de barışır. Burası balkon değil gök kapısı, kutudan top gelir. Babil duyamaz sesi, komşu ters bakar sonra yumuşar. Bir nefes çeker, çağ çocuğu olur anında. Ah, Ganjah bahçesi halk için, ganca bahçesi yakışır kardeşim. Yeşil sunak Babil'e çare değil kesin. Stres yok, baskı yok, sadece fiyat ve fay. Köşeyi kutsarız, hayır yok, sadece hay. Merkezden kenara blok kutsanır. Duvarın içinde kökler cah bizi sınar. Bir nefes çek et kör bak, Babil çöker, Ziyon yakın artık. Kıta iki, efkarda taşı, domates gizler içeride köz. Ama sevgiyle dolu cesaretin özü. Çıraktan haydi hepsi geniş görür. Bir nefes, caz zamanı gelir. Reggae akar da bay ses döner. Kuşlar ritimde apartman gruva girer. Koşuşturma yok, nefret hiç yok. Merdivende tebessümle çıkar herkes çok şok. Duvarlara kök biter, gri beton ama kalp renk saçar. Saniye saniye boyayla barış açar. Ganca huzur verir sesin ortasında, kutsal ezgiyle susturur kargaşada. Ganjah bahçesi halk için, ganca bahçesi yakışır kardeşim. Yeşil sunak Babil'e çare değil kesin. Stres yok, baskı yok, sadece fiyat ve fay. Köşeyi kutsarız, hayır yok, sadece hay. Merkezden kenara blok kutsanır. Duvarın içinde kökler cah bizi sınar. Bir nefes çek et kör bak, Babil çöker, Ziyon yakın artık. Kıta üç, Frida'nın fayahı. Frida güneş gibi serinlik yok. Bir ışın çarpar balkon film olur çok. Jatan çıkan blaze gibi fayah yakar. Duman yükselir herkes orada bakar. Site nefes alır sertlik yumuşar. Babil unutur taşlı sularda savaşlar. Şöner kadın güler şuze çıplak ayakla döner. Kurabiye ve splifle Babil uçar sever. Çöker. Herkesin hakkı var kendini aramaya, kaçıyorsan kendinden gancahı al ışığa. Bir nefesle yüksel, dertler uçar. Cahın bahçesinde kimsenin de kalmaz yaşar. Dün griydi, bugün altın parıldar. Şehri kutsarız, Babil devrilse de burada kalır. Teşekkürler Frida ve sen yeşil duvar, betonun içinden kutsal toprak yapan. God bless, God bless.
God bless. God bless. God bless. God bless.